Tüm astroloji sever arkadaşlarıma merhabalar. Ee, bugün e, ve bugün dahil olmak üzere iki buçuk üç günlük bir süre için e, size biraz e, astrolojik yorum yapmak istedim. Neler önünüze çıkabilir, neler yaşayabilirsiniz, nelerle karşılaşabilirsiniz e, diyerek e, bu yorumlara giriyorum. Şimdi bugün e, Ay Yay burcunda, tabii Ay Yay burcunun son derecelerinde olacak. E, ve e, Ay Yay burcundan e, öğleden sonra Oğlak burcuna geçecek. Fakat siz e, kalktığınız an itibariyle e, ben diyerek değişim ve gezme planları e, yapmak isteyerek e, kalkabilirsiniz. E, bugün gezme planlarını e, arkadaşlarla olmak e, adına harekete geçirebilirsiniz. E, seyahat planları içerisine girebilirsiniz. Yolculuk e, yapmak isteyebilirsiniz. Kendinize fırsatlar e, yaratmak için e, o konularda biraz e, daha fazla aktiflik e, devreye sokabilirsiniz. Kendinizi çok yukarılarda e, görerek isteklerinizi de tabii ortaya koyabilirsiniz. Şans kapılarınızın açık olmasını diliyorum. Şans kapılarınız açık olsun, yollarınız açık olsun diyorum. E, Yay burcunun en güzel tarafı gezmek, eğlenmek, neşeli olmak, hoşgörülü olmaktır. E, ve bunu da tabii ki güzelliklerle gün içerisinde sürdürün e, ve sürdürmenizi dilerim. E, fakat Yay burcunun bir de hoşgörüsüzlükle, önyargılarla alakalı e, alt noktaları vardır. E, ön yargılarınızda çok fazla e, bence e, sorgulayıcı olmayın. Ön yargılarınızdan birazcık uzaklaşın. Yargısız ve infazsız hareket etmeye çalışın diyorum. E, ve sonra e, öğleden sonraki saatlerde Ay e, Oğlak Burcu'na geçiş, geçiş yapacak. Oğlak Burcu'na geçiş yapmasıyla birlikte e, saat dört civarı tüm duygusal baskılardan çözülmelerin yaşanacağı zaman dilimi e, sürecine girebiliriz. Fırsatlar dahil olmak üzere her türlü, her türlü kaçırılma, kaçırmalar Alakalı e, duygular bizi zorda bırakabilir. Ruhsal olarak dengesizliklerin, melankolik hallerin yaşanması söz konusu olabilir. Parasal konularla ilgili e, kararların ve şansların iyi kullanılması gerekiyor. E, bu iki buçuk üç günlük bir süreç içerisinde, içerisi için konuşuyorum. Yani on birine kadar. Aile konuları ile ilgili de e, sağlama alınması gereken konular önümüze gelebilir. Hepimizin başkalarından faydalanma, çıkar sağlamalar adına hareketler, davranışlarla e, çevresel faktörler adına veya ailemizden e, bu gibi e, durumlarla karşılaşabileceğimiz insanlar karşımıza çıkabilir. E, kadınlar arasında özellikle belli belirsiz çekişmeler ortaya çıkabilir ilerleyen gün içerisinde veya günler içerisinde. Akşam saatlerinde e, çocuklarla alakalı olarak e, bazı konular yüzünden e, anne babalar arasında e, kırgınlıklar, aile içerisinde kırgınlıklar, dağılmalar e, olabilir. Dengeleri yakalama adına düzgün ve açık, e, net konuşmamalar veya gizli e, veya içerisinde söylenmeyen kelimeler yüzünden zorlanmalar aile içerisinde çocuklarla ilgili konular e, yüzünden yaşanabilir. Kırıcı kelimeler kullanılmamasını tavsiye ediyorum. E, tabii ki e, aile içerisinde kırıcı kelimeler de kullanabilecek e, kişiler olabilir. E, herkes kendine biraz mukayyet olsun derim. E, çünkü baba ile oğul arasında işte e, e, kalmak veya erkek kardeşlerle baba arasında kalmak e, veya bu çekişmeler arasında kalmak söz konusu olabilir. E, aynı zamanda e, patronlarla ilgili atışmalar, sinir bozucu konular yüzünden işten çıkma gibi veya soğuma gibi durumlarda bu önümüzdeki günler içerisinde yaşanabilir. E, pek krizlere e, kapılmayalım. Kendi kendimize krizler yüzünden huzurumuzu bozmayalım e, diyorum.
Ee, özellikle erkeklerle, eril figürlerle alakalı konular e, baskınlık gösterirken bir yandan da e, dişil anlamda e, bazı etkenler, yani kadınların hani duygusal anlamda e, kırgınlıkları da söz konusu olabilir. E, keskin net istekler adına baskılara maruz kalınabilir veya baskılar uygulanabilir, uygulayabilirsiniz. Dikkat edin. E, karşı tarafı kırmamaya çalışın. Bugünlerde kırgınlıklar yoğun olabilir. Küskünlükler olabilir. İşten pazarlıklı insanlarla uğraşlar verilebilir. Hırsızlıklar, aşkla ilgili sorunlar yaşanabilir. Su ile ilgili sorunlar evinizde yaşayabilirsiniz. Su baskınları, işte su kaçakları falan gibi. Sorumluluk adına koşturma ve çalışmalar yüzünden bünyenizde, bünyelerinizde zayıflıklar, işte yorgunluklar, yılgınlıklar görülebilir. Bunlar geçici şeyler arkadaşlar. Evcil hayvanlar veya sokak hayvanları ile, ile ilgili konularda da sağlıksal olsun, herhangi bir, bir e, kayıp konuları e, ile alakalı uğraşlarda e, verebilir e, evcil hayvan sahibi e, kişiler özellikle. Ailede veya aile çevresinde veya karşınıza ani e, büyüklerle alakalı e, veya işte aile şahıslarından birileriyle alakalı sağlık problemleri de bir anda e, önünüze çıkabilir, ortaya çıkabilir. E, bunun yanında kaşıntı, sil, çıban gibi konular e, bazılarınıza e, rahatsızlıklar sunabilir. Kendinizi duygusal baskılanma için, içerisinde hissedebilirsiniz. E, baskılandığınızı hissedebilirsiniz. Yetersizlik hisleri içerisinde olabilirsiniz bu önümüzdeki e, iki buçuk üç gün içerisinde. E, bunlar biliyorsunuz ki e, geçici süreçler e, ve bunları bizlerin pozitif düşünce yoluyla e, olumluya çevirme e, durumumuz olabilir. Olumlu olaraktan düşünerekten pozitif düşünce sistemimizi aktif ederek dilek ve isteklerimizi gerçekleştirmek için önümüze çıkabilecek fırsatları değerlendirmeye çalışmalısınız. Değerlendirmeye çalışın. Şans kapılarınızın kilitlerini, dileklerinizi olumlu yaparak harekete geçirme enerjisini çalıştırabilirsiniz. Bu zamanlar için çok idealdir.
Yani gücü ve kuvveti kendi lehinize çevirebilirsiniz. Bunlar hepinizin elinde olan e, güçlerdir. İradenizi kullanarak hareket enerjisini, enerjinizi olumluya ve pozitife çevirebilirsiniz. Güç sizde, kullanıp kullanmamak da sizin elinizde. Gücünüzü ortaya koymak adına insanları da özellikle kırmaktan, aşağılamaktan, dalga geçmekten özellikle uzak durun arkadaşlar. Veya size yapılıyor ise lütfen e, karşı tarafa haddini bildirecek şekilde tavrınızı ortaya koyun. Size gelebilecek yardımlara veya isteklere karşı da hemen agresifleşmeyin. Bir durun, düşünün. Hemen yargılayıp, yaftayı yapıştırıp direkt karşı tarafı gömmek yerine ön yargılardan uzaklaşıp empati ve sezgilerinizi ortaya koyaraktan hoşgörü mekanizmasını e, çalıştırarak, devreye sokarak e, harekete geçebilirsiniz. Onları, karşı tarafı da dinlemeyi seçebilirsiniz. E, ve e, özellikle bu konuları iş ve aile çevrenizde e, daha çok aktifleştirin derim, yakın çevrenizde. Bugünler adına bekleyip e, bir şeyleri hani haldır huldur hemen olsun, hemen e, bir şeyler ortaya çıksın e, adına hareket etmek yerine bekleyip hani bir şeyleri ortaya koymak adına tamam eylemsel hareketlere geçin ama bir şeyleri de bekleyip ışığın ortaya çıkmasını da görmeye çalışın. Hemen her şey pat diye olmayabilir. Ani şeyler tabii ki ani gelişmeler, ani güzellikler olsun hepimiz isteriz. Fakat e, biraz da e, o ışığı görmek için e, eylemsel bazda düzgün, olumlu, pozitif olarak da harekete ve eyleme geçmemiz, ona göre düşünce sistemimizi düzene sokmamız gerekir. Aydınlık adına ışığınızı ve gelişiminizi büyütmenizi diliyorum arkadaşlar. Hepinize mutlu bir hafta sonu, mutlu bir pazartesi, salı günü diliyorum. Ee, gene yorumlarımla karşınızda olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.